Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz muhteşem, lezzetli ve çok da hafif bir lezzet olan kadayıflı muhallebi tatlısının tarifini paylaşacağım. Öncelikle ocağın üzerine bir kilogram sütünü alıyorum ve içerisine dört yemek kaşığı un, bir su bardağı şeker ve iki yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Öncelikle tatlımızın muhallebisini hazırlayacağız ki soğumaya bırakabilelim. Orta ateşte sürekli olarak karıştırıyorum ki dibi tutmasın.
bir, iki, dört, beş, altı, on olacak. dokuz.
Kaynadıktan sonra birkaç dakika kadar kaynatıp yine karıştırarak ocaktan alıyorum. Soğuması için başka bir kaba aldım. Ve içerisine bir paket vanilyalı krem şanti boşaltıyoruz. Mikserle çırpacağız. Muhallebimiz hazır gördüğünüz gibi. Şimdi bunu soğumaya bırakalım. Bu arada bu muhallebiyi başka muhallebili tatlılarda da kullanabilirsiniz. Şimdi diğer aşamasına geçiyoruz tatlımızın. üç yemek kaşığı tereyağını ocakta eritiyorum. Ve içerisine iki yüz gram kadar kavrulmuş kadayıf koyuyorum. Bunu marketlerde bulabilirsiniz. Eğer yoksa çiğ kadayıf ya da yani taze kadayıf da koyabilirsiniz. dört yemek kaşığı toz şeker. Yine bunu da karıştırarak kavuralım ki alttaki kadayıflarımız yanmasın. Hafifçe kahverengileşene kadar kavurdum biraz daha. İçerisine bir su bardağı ceviz ekliyorum. Bir iki tur daha çevirdikten sonra ocaktan alıyorum. Böyle bir kap kullandım ben. Fırın kabının içerisine koydum. Kadayıfımızı e, iki parçaya ayırıyoruz. Şöyle göz kararı. Yarısını alta koyacağız. Yarısını da üste koyacağız. Altını tamamen kadayıfla kaplıyorum.
Üzerine soğumuş olan muhallebimi döküyorum. En üstüne kalan kadayıfla tekrar döşüyorum. Tatlımız gördüğünüz gibi hazır. Buzdolabında dinlendirmemiz gerekiyor. Birkaç saat kadar. Dinlendirdikten sonra dilimlere ayıracağız. Ben görmeniz açısından dinlendirmeden dilimlere ayırdım. Ama siz dinlendirirseniz daha böyle katı bir kıvam elde eder. Üzerini süslemek için Antep fıstığı tozu döküyorum. Ve tatlımız hazır. Kanalıma abone olup diğer videolarımdan haberdar olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.